Herkese merhaba. Bugün herkesi gülmekten kırıp geçiren efsane dizi Kızılcık Şerbeti'nin eğlenceli dünyasına dalıyoruz. Eğer hala duymadıysanız çok şey kaçırıyorsunuz. Bu Show TV bombası sosyal medyada olay oldu, dram ve komediyi başka hiçbir şeye benzemeyen bir şekilde harmanlıyor. Peki, Kızılcık Şerbeti'nin olayı ne? Şöyle düşünün. Duygusal anlarla dolu zengin bir hikaye ama tam da fazla ağırlaşıyor derken, bam! Sizi gülmekten yerlere yatıracak bir komedi dokunuşuyla vuruyorlar. İzleyicileri ekrana bağlayan da işte bu mükemmel denge. Ama en iyi yanı ne biliyor musunuz? Tabii ki de fanlar. Kızılcık Şerbeti izleyicileri tam bir fırtına koparıyor ve en komik tepkilerini ve capslerini sosyal medyada paylaşıyorlar. Gülmekten kırıp geçiren tweetlerden kahkaha attıran Instagram gönderilerine kadar internet bu diziye olan sevgiyle çalkalanıyor. Benim favorilerimden biri ana karakter Aslı'nın klasik dramatik anlarından birinde, hani şu abartılı olanlardan yakalandığı ve birinin altına patronuma neden izin almam gerektiğini açıklamaya çalışan ben yazdığı caps. Tam bir altın. Bir de hayranların sahneleri, evcil hayvanlarıyla canlandırdığı o komik başlık var. Kalbim kırık sahnesini yapan bir kedi düşünün. Evet, kulağa geldiği kadar komik. Ama sadece şakalar ve caps'ler değil. İnsanlar karakterlerle gerçekten bağ kuruyor. Oyuncu kadrosu bu karmaşık ve sevimli karakterlere hayat vererek harika performanslar sergiliyor. Dizinin reytinglerde fırlaması hiç de şaşırtıcı değil. Ve tabii ki mükemmel senaryoyu da unutmayalım. Diyaloglar keskin, esprili ve ilişkilendirilebilir. Sanki yazarlar tam olarak ne düşündüğümüzü ve hissettiğimizi biliyor gibi. Bir an koltuğunuzun ucunda oturuyorsunuz, bir sonraki an ise kontrolsüzce gülüyorsunuz. Yani sizi güldürecek, ağlatacak ve arada kalan her şeyi hissettirecek bir dizi arıyorsanız, Kızılcık Şerbeti mutlaka izlemeniz gereken bir dizi. İnanın bana, bağımlısı olacaksınız. Evet, bugünkü video bu kadardı. Bu incelemeyi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla harika içerik için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.